Merhaba sevgili dostlar, Resim Kafası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle karakalem kedi çizimi yapıyoruz. Taslağımızı çıkardık. E, taslağı çıkarmak için karbonlama yöntemini kullanıyoruz. E, çıktı aldığımız A dört boyutunda bir e, kedi resmimiz var. E, arkasını kömürle e, boyadık, taradık. Daha sonra üzerinden e, sert bir kalemle, e, H B olabilir ya da H kalemi olabilir. Bununla ya da e, sivri ucu olan herhangi bir şeyle kağıdımıza e, çizimimizi taslağına aktarmış olduk. Daha sonra burada e, dikkat etmemiz gereken yerler, e, tüylü bir dostumuz olduğu için e, daha önce de bunu e, kuru boyayla e, çizmiştim. Aynı yöntemle burada izler bırakıyoruz kağıdın üzerinde. E, onlar da tüylerin e, daha gerçekçi ve derinlikli olmasına bize e, katkı sağlayacak. E, kullandığımız kalemler e, kömür kalemler var, e, kuru boya var, e, dereceli kalemler var. E, bunları da e, daha sonraki e, gerçek zamanlı videolarda sizlerle paylaşıyor olacağım malzemeler kısmında. Şimdi burada e, gözümüzde neler yaptık? Burada gözden başlıyoruz. Gözümüzün kenarındaki tüylerin üzerine iki B kalemle, e, Faber-Castell'in dokuz bin serisi kalemiyle e, tüylerin hareket yönüne göre e, gözün çevresindeki e, çizgilerin e, belirginleştirmesi için bir çalışma yaptık. Çizim çizdik burada. Bu Instagram canlı yayında yaptığımız üç hafta boyunca canlı yayınların e, zaman atlamalı videosunu ben size paylaşmak isterim burada. E, yirmi dakikalık yaklaşık e, bir video ol-, olacak bu e, paylaşımım. Bundan sonraki videolarda e, hem e, eğitim içerikli onar dakikalık yirmi dakikalık videolar eklemeye devam edeceğim. Takipte olursanız e, burasını bir e, öğrenme kütüphanesi haline birlikte getirebiliriz. E, gözün çevresini e, iki B ile geçtikten sonra burada e, aydınlık kalacak olan e, bölgeleri e, boyamadım, e, çizmedim. E, daha sonra e, daha gölge olacak yerleri e, altı B, e, sekiz B kalemlerle de geçebilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. E, Faber-Castell ya da herhangi bir malzeme kullanırsanız grafit kalemlerde, dereceli kalemlerde bastırmıyoruz e, kalemleri. Kalemin e, son kısmından, uç kısmından tutarak hafif hafif hareketlerle kağıdın üzerine e, grafiti yaymamız gerekiyor. E, çizme, çizerken buna dikkat edin, yumuşak hareketlerle bunu yapıyoruz. Daha sonra sıkıştırılmış kağıtla ya da e, kulak, kulak çubuğu, kulak pamuğuyla e, bunları e, bir taban oluşturmak için kağıdın üzerine yaymamız gerekiyor. Burada e, esprili bir isim de vermiştik bu kullandığım kaleme. E, Kara Murat sahnede. Kara Murat burada e, grafitin üzerinde daha belirgin e, siyah bölgelerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Yayılımı çok güzel. E, bu Kara Murat'ın e, <laughs> hangi markadan ve e, nasıl özellikle olduğunu e, Instagram'dan takip ederseniz e, eğer resimleri bir, birlikte yaparsak sizle paylaşıyor olacağım. E, gizemli bir kalem e, şu an için. E, biraz merak uyandırmak için. Şimdi e, yaymayı kağıt kalem, e, kağıt sıkıştırılmış kağıtla da yapabiliriz ama burada e, fırçaları da kullanıyoruz. E, özellikle e, kadınların kullandığı makyaj malzemeleri de bizim resim malzemelerimiz oluyor. E, bu da e, bir e, dişi kedi olduğunu düşünüyorum. E, güzelliğine düşkün bir kedi. Biz de ona e, makyaj fırçamızla güzellik katmaya çalıştık burada. E, burada da Faber-Castell'in e, Polychromos kuru boyasını e, görüyorsunuz. E, gözün e, bebeğindeki e, siyah noktaları daha iyi vermek için siyahlıkları, e, gölgede kalan noktaları e, onunla da eklemeler yaptım. E, beyaz kalan noktalarda e, silgilerle aydınlık vereceğiz. Burada başka bir günde tabii ki e, her zamanımızı değerlendirebiliyoruz. Duralitimizi yanımıza aldık. Sahilde kedimizle beraber <laughs> rüzgar bir hava olmasına rağmen e, e, canlı yayından sonraki günde biraz daha ilerlemek için e, sahilde çizimimize devam ettik. Yani resim olan her yer e, bizim e, çalışma alanımız. E, biz neredeyse resimi oraya götürebiliyoruz. Kafamızda resim varsa, e, resim kafasındaysak e, gittiğimiz her yerde e, kendimize e, biraz daha pratik yapma imkanı sağlayabiliriz. Yeter ki isteyelim arkadaşlar. E, burada e, izle e, bu alüminyum folyo kabartma setinin e, metal ucuyla yapmış olduğum tüyleri kağıt üzerinde hiçbir şey uygulamadan önce onları uygulamış oldum. İz bıraktım. Buna da bir isim bulmuştuk Instagram canlı yayında. İzci dedik buna. E, bu tür e, malzemeleri izci olarak kullanıyoruz. İzler yapıyoruz tüylerin hareket yönüne göre. Daha sonra e, herhangi bir dereceli kalemle onların e, üzerinden geçerek e, gölge alanları ve ışıkta kalacak alanları e, belirlemek kalıyor geriye. Sonra tekrardan katman katman bunları uyguladıktan sonra yayma işlemlerini yapıyoruz. E, referans fotoğrafımıza bakarak e, gölge olan yerlere daha çok e, çizimle e, eklemeler yapıyoruz. Aydınlık olan kısımları da hamur silgimizle ya da kalem silgimizle e, ne yapıyoruz? E, aydınlatıyoruz. Tüylerin e, ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Böylece üç boyutlu bir e, derinlik ortaya çıkar, çıkartmış oluyoruz. E, yani hayvan portrelerini yapmayı seviyorum. E, tabii ki insan portreleri de e, daha çok yapılıyor ama e, hayvan portreleri de aslında insanı rahatlatan <laughs> çizimler oluyor benim için. E, ayrı bir ilgi alanı. Bu alanda daha çok çizim gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtelim arkadaşlar. Şimdi tekrardan e, bu canlı yayın çiziminin bir e, videosu. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlarımızla beraber çizdik. Diğer göze geçtiğimizde bunu da dedik ki e, kulak çubuğuyla yayalım. E, yaydığımız yerleri de e, belirginleştiriyoruz kenarlarını. Yine referansımıza e, bağlı kalarak buradaki e, tüyleri e, tek tek olmasa da hiperrealist e, ya da gerçekçi görünmeye yakın olarak belirginleştirmeye çalışıyoruz. Bakın burada yine Kara Murat sahnede, e, arka tarafta e, çok gölgede kalan yerleri e, kara kalemimizle <laughs> e, eklemeler yaptık. E, tüylerin e, tekrardan e, burada açığa çıkmasına e, yardımcı olması için arka tarafı gölgelendiriyoruz. Ön taraftakileri resimdeki ışığın geliş açısına göre e, çizimde çok fazla e, karartmıyoruz. Kararsak bile bunun çözümü var. Silgiyle tekrardan düzeltebiliriz. İlk, ilk, ilk başta da söylediğim gibi. E, burada e, çizim yaparken e, benim tavsiyem e, bir duralit kullanmanız ya da bir e, karton, sert bir karton olabilir. Ben onu bu, genelde çalışırken e, dört köşesinden e, bir bantla e, bunu sabitliyorum. E, çalışırken de tabii <laughs> biraz sonra daha sonraki e, dakikalarda göreceksiniz. Elimizin kirlenmemesi ve resmin kirlenmemesi için e, yardımcı bir A dört kağıdı kullanabiliriz. Elimizin altına koyacağımız. Bu da önemli. Bakın burada e, izci kalemle, e, izci metal kalemle yaptığımız e, izler e, grafit ekledikçe, çizdikçe ortaya çıkmaya başladı. E, arzu edenler olursa bana mesajla ulaşabilirler. Bunun e, e, daha farklı e, yöntemlerinde e, kuru boya olarak mesela e, Instagram sayfamdan e, bakabilirsiniz, görebilirsiniz. E, ilerleyen aşamalarda zaten bir renkli kuru boya olarak da e, benzer portreleri yapıyor olacağız. Buradan da paylaşacağım sizinle. Burada şimdi kömüre geçtik. Kömürün e, tozunu çıkartmak için maket bıçağıyla herhangi bir kaba e, bu Cretacolor kırk dokuz bin beş yüz serisinden bir kömür kullandım burada. Ve bunu e, dişçilerin kullandığı sıkıştırılmış pamuk e, malzemesiyle e, yani e, toz haline getirdiğim kaptan bandırıp bandıra bandıra kullandım. E, kömürünü kullanmayı çok seviyorum çünkü hem uygulaması hızlı, kolay, silinmesi de kolay e, ve e, inanılmaz güzel derinlikler verebilir, inanılmaz güzel bir renk veriyor. Hep e, ben merak ederdim resime ilk başladığım zaman bu videoları izlediğimde nasıl böyle siyah alanları e, oluşturabiliyorlar. E, elimdeki kalemlerle bunları oluşturamıyordum. Ne yapmam gerekiyor diye araştırınca kömüre ulaşmış oldum ve artık e, kömür ve grafiti resimlerimde karma olarak kullanmaya başladım. E, arada bu çalışmaları yaparken ellerimizi temizlemeyi de unutmuyoruz tabii ki. Bakın yine temiz kağıt koymuşum burada. E, simli silgiyle çalışacağım.
Buradaki kalem, kullandığım kalem silgi üç nokta sekiz milimetre çapında. Maket bıçağıyla ucunu sivrilttim. Tüyleri, e, te-, tel tel tüylerimizi eklemek için. Hamur silgimizde de burada bir, e, çalışma yapmışız, e, aralarda. Hamur silgimizin, e, kirli olan tarafını içe katlayarak ve sivri hale getirerek, incelterek o, o aydınlık bölgeleri tekrardan, e, ortaya çıkartabiliyoruz. E, daha ince kalemlerimiz de var. Tombow Mono Zero iki nokta üç milim sanırım buradaki kullandığım, e, kalem silgide. Orada daha ince tüyleri, e, o şekilde verebiliyoruz. Arada, e, üzerine bulaşan, e, kömürler varsa onları da, e, temiz A dördümüze sürterek o kirlerden, e, arındırmış oluyoruz kalemimizi, kalem silgimizi. E, o şekilde tüyleri daha ortaya çıkartabiliyoruz. Burada, e, taslak aşamasındaki gölge kalan yerler ve, e, açık olan yerleri önceden belirlememiz önemli. Kaybettiğimiz zaman bu sefer resimde orantısızlıklar olabiliyor. E, burada da, e, Staedtler serisinden, e, bir, e, Kara Şahin adını <laughs> verdiğimiz sekiz B kalemle, e, farklı denemeleri, farklı malzemeleri görmeniz için burada paylaştım. Hem Faber-Castell hem, e, işte ismi ya da markası gizli olan Kara Murat kalemimiz, hem de burada Staedtler, e, ürünlerini, e, ve kömürü, Krete beş yüz, e, Cretacolor'un kırk dokuz bin beş yüz kömürünü tanımanız için, e, bir ma-, e, resimde bütün malzemeleri kullanmaya çalıştım arkadaşlar. Malzemelerle ilgili ayrı videoda, e, ilerleyen zamanlarda eklemeyi planlıyorum. E, burada, e, yine ya yapacağımız şey aslında genel olarak aynı. E, gölgeye ekliyoruz, tekrardan aydınlatıyoruz, yayıyoruz. E, bu, e, kağıt üzerindeki, e, pigmentli <laughs> ne, ne pigment eklediysek ben pigment, e, diyorum. Çünkü kuru boya da olsa, kömür de olsa bir, e, renk pigmentlerini kağıdın üzerine eklemiş oluyoruz. Işık ve gölgeyi veriyoruz. E, kara kalemde tabii siyah beyaz görüntüler var ve ara tonlar var. Ara tonları elde etmek için de bunları yaymamız gerekiyor. Evet, şimdi tekrardan sahildeyiz. Bu sefer, e, <laughs> dikey değil de, e, yatay olarak, e, çalışmışım. E, kamerayı o şekilde konumlandırmışım. E, çizim yapmaya çalışmayı çok seviyorum. E, her aşamada, e, yanında da küçük bir defter de var as-, aslında. Onu da yanımda götürmeye çalışıyorum. E, bu resmi tamamlamak için, e, canlı yayından sonraki günlerde, e, ya da canlı yayın olduğu, e, gün, e, gündüz çekmişimdir herhalde, bunu öyle tahmin ediyorum. E, buradaki, e, eklediğim, e, grafitleri ya da kömürleri, e, sıkıştırılmış kömürle, şey sıkıştırılmış kağıtla kömürleri ve grafitleri yayıyorum. Bakın buradaki burnun üstündeki, e, koyu alanları, burnun deliğini biraz daha belirginleştirdim. E, ve buradaki, e, sevimli kedimizin, E, bıyığının çıktığı yerleri biraz daha gölge kattım. E, ilk aşamalarda bir şeye benzemeyeceğini düşünebiliyorsunuz. Ben, bana genelde öyle oluyor. Acaba olmayacak mı resim? Nasıl oluyor? Nasıl ilerliyor diye ama e, devam edin. Mesela burada farklı bir malzemeyi denedim. E, versatil e, uçlu bir kömür. E, ama istediğim sonucu çok alamadım oradan. Daha sonra göreceksiniz üzerinden kömürle geçip daha e, koyu bir alan elde etmek için yine bizim kırk dokuz bin beş yüz serisinden kömürümüzü toz haline getirip üzerinden geçtim. E, buradaki e, uyguladığım yerlerde, gölge uyguladığım yerler e, gözün arka tarafı, kafanın üzerindeki e, siyah olan yerleri belirginleştirmeye çalıştım. Ama dediğim gibi kömürün verdiği o, o siyahlığı ve derinliği, o güzelliği <laughs> bana göre öyle çok güzellik veriyor aslında, resme fotoğraf havası katıyor. E, kalemlerle çok alabileceğimi düşünmediğim için e, genelde e, blok şeklindeki e, kömürleri tercih ediyorum, kullanıyorum. E, siz de e, edinebildiğiniz malzemeleri araştırıp e, bu malzemelerden edinirseniz biraz daha hızlı, biraz daha gerçeğe yakın fotoğraf görünümünde resimler çizebilirsiniz arkadaşlar. Ben yapamam diye düşünmeyin çünkü e, herkes bunu bir şekilde e, bu aşamalardan geçiyor. E, öğrenerek, hiç vazgeçmeden, e, şevkle, hevesle e, bunları çizin, tekrar çizin. Benim ilk çizdiğim kedi resmi hiç bununla ilgisi yoktu. E, ben hala öğrenci olduğumu düşünüyorum. Bu aşamada öğrenerek devam ediyorum aslında. Yaptıklarım e, kendime de e, bir e, ders niteliğinde. Bakın burada bir <laughs> e, el gördünüz. E, burada bir e, sevimli çocuk arkadaşımız vardı altı yedi yaşlarında. E, bana şu soruyu sormuştu. E, abi dedi, sen kedini mi kaybettin dedi. E, herhalde kayıp ilanı verdiğimi düşündü. <laughs> E, esprili bir şey oldu. E, e, an oldu aramızda. E, çocukların akıllı, akılları farklı çalışıyor tabii ki. Sonra e, kedileri o da çok da seviyormuş. O yüzden gelip benimle sohbet etti burada. Resim sohbetini e, her yerde yapabiliyoruz arkadaşlar. E, sanata ilgi duyan, e, sanat ruhu olan herkes çocuk yaştan itibaren bu sanat ruhumuzu yaşatmamız gerekiyor. Her ne meslek yapıyorsak yapalım. Ben bu arada e, normal çalışıyorum aslında. E, o çalışma zamanımın dışındaki zamanlarda bu çizimlere ve kendime, ruhuma zaman ayırıyorum. Umarım siz de e, kendinize e, bir zaman dilimi ayırıp e, haftada bir gün de olsa, haftada üç gün, beş gün, birer saatte olsa e, resimle vakit geçirirsiniz. Şimdi burada e, resmimizin üzerindeki kömürlerden palet gibi kullandık ve alttaki tüylere de eklemeler yaptık. Şimdi tekrardan e, kamera çekim ortamındayız. Bir canlı yayının e, kaydına e, geçtik. Burada tekrar kalemlerimi arkadaşlarımla paylaştım ne olduğunu. Bakın burada yine diş pamuğu var.
E, diş pamuğunu e, kömürümüze bandırdık. Kömür tozumuz toz haline getirdiğimiz maket bıçağıyla toz haline getirdiğimiz kömürü. Bakın burada e, biraz önce bahsettiğim e, renginden memnun kalmadığım yerin üzerine tekrardan kömürle eklemeler yaptım. E, resmimiz, e, kedimizin yüzü daha da ortaya çıkmaya başladı. Nasıl güzel oluyor mu bu aşamada? E, bakın e, çok böyle soluk gibi gözüken yerler aslında hani grafitle e, geçtiğim yerlerdi. E, en başta hiç e, çizim yapmadan önce, karalamadan önce e, izci kalemiyle yaptığım tüyler bakın burada daha da ortaya çıkıyor. E, kömüre bulandığında sanki şey gibi gözüküyor bu aşamada, biraz yarım kalmış ya. E, sanki e, kapkara bir kedi ortaya çıkacak. Hani nerede bizim <laughs> kedimizin tüyleri diyebilirsiniz. Biraz sonra e, onlarla tanışacaksınız, karşılaşacağız. E, silgi kalemlerimizle konuşacağız. Bakın şunu burada makyaj e, fırçasıyla, yuvarlak makyaj fırçasıyla üzerinde kalan fazla tozları kenara e, aldım. Parmağımla da yayabileceğimi burada anlatıyorum. E, parmak, parmağınızı kullanarak da kağıdın üzerine baskı uygulayarak yayabiliyorsunuz. E, kömürü ya da e, uyguladığınız başka malzemeleri ama e, diğer yardımcı malzemelerinizi kullanırsanız e, hem e, parmağımızın girmediği e, detayları yerlerde o detayları, ince detayları e, sıkıştırmış kağıdımızda e, kulak pamuğuyla ya da diğer malzemelerde fırçayla verebilirsiniz. E, burada yine kuru boyayla e, daha koyu olan yerleri Faber-Castell'in Polychromos yüz doksan dokuz numaralı siyah kalemiyle e, burnun çevresindekileri veriyoruz. Burada e, kömür için yaymış olduğumuz şey, e, sıkıştırılmış kağıdı e, bu hani pastel yayma da, da, da kullanılıyor aslında. E, bu şekilde yayma işlemlerini e, yatay tutarak böyle kalemi biraz, yani kalem gibi değil de elimizi biraz yatay e, seviyeye getirerek bunları yaydığımızda kağıt üzerine iyice dolduruyor gözenekleri. Böylece çalışabileceğimiz bir boyalı yüzey elde etmiş oluyoruz. Bunu silgiyle geçtiğimiz zaman üzerinde daha e, kalıcı ve e, daha parlak e, şeyler elde edebiliriz. Bu arada kullandığım kağıt burada e, Canson e, iki yüz gram bin beş yüz elli yedi A dört boyutunda bir kağıt. Beyaz olduğu için silgiyle bu işlemleri e, yaptığımda, silgiyle kullandığım zaman aydınlık olan yerler beyaz olarak karşımıza çıkıyor. Kağıdımız beyaz olduğu için. E, biraz tonlu kağıt kullanırsak farklı tonlarda, farklı renklerde, farklı çalışmalarda o zaman beyaz renk elde etmek için e, farklı çözümlerimiz olacak. Onları size paylaşıyor olacağım. Evet, burada yine kalem silgimiz Tombow Mono Zero'yu görüyoruz. E, ve hamur silgimizde gözün küre şekline biraz daha e, yakın olması için burada üç boyut katmaya çalışmışız. E, daha sonrasında evet yine tüylerimizi Aydınlık tüylerimizi ekliyoruz. Beyaz tüyleri ekliyoruz orada. Hamur silgimizde de bunu biraz daha aç- açacağız biraz sonra. Yani e, eğer aydınlık e, bir referans fotoğrafımıza baktık. E, o gün yorulmuş olabilirsiniz. Tekrar devam ettiğiniz zaman e, farklı e, resmin farklı noktalarında farklı şeyler yapmamız gerektiğini zaten kendi kendinize karar veriyorsunuz. Yani durup bazen dinlenmek de iyi geliyor. Bir e, resmi ilk başta yaparken e, bir planlama, kafanızda planlama yapmanıza da fayda var. E, bazen e, resmimizi fazla dalıp e, eğer referans noktamızda, referans fotoğrafımızda uzaklaşırsak e, bu sefer e, en sonunda benzemediğini görüyoruz e, referans fotoğrafa. E, yüzde yüz tabii ki e, yani insan ne kadar profesyonel olursa olsun hatalar yapabiliyoruz. Önemli olan bu hataları e, en az düzeyde yapıp e, gerçeğe yakın yapmak istiyoruz. Yani hiperrealist çalışmak istiyorsak tabii ki e, sanat ya da resim sadece birebir aynısını yapmak değil. E, bununla ilgili e, biz burada hiperrealiste yakın çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Evet, e, videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Burada e, artık karanlık noktaları kömürle verdiğimize göre bakın yukarıda da e, kulağın içerisindeki tüyleri e, referansımıza bağlı olarak e, hamur silgiyle ve diğer e, silgilerle verdik. Biraz daha e, yaklaştı gerçekçi çizim olmaya. Burada e, canlı yayına katılanabilir. E, aslında e, spreyle sabitledikten sonra e, beyaz jel kalemle bıyıklarını ya da e, kirpiklerini e, yapalım demiştik ama e, silgiyle de bunları yapabiliriz. E, göstermek için silgiyle nasıl yapıldığını burada o e, daha önce izli iz kalemiyle, izci kalemle e, metal uçla e, yaptığımız izlerin izinden giderek e, silgiyle bakın burada kirpikleri, e, kedimizin tüylerini açığa çıkartıyoruz. Şimdi sıra bıyık, bıyıklara gelecek biraz sonra. Bıyıklarımızı da böyle e, tutup çekerek üzerinden e, baskı uygulayarak ve o baskıyı azaltarak o e, kalından inceye giden bıyıkların gerçekçi görüntüsü vermeye çalışacağız. Alt tarafta da e, kedinin boynuna doğru olan e, parlak olan tüyleri de yine hamur silgimizle veriyoruz. Daha sonra yayıyoruz. Ara tonlar varsa e, koyudan açığa doğru böylece bir oradaki derinliği e, resimde uygulamış oluyoruz. Nasıl? E, ilk başta başladığımız şeye göre biraz daha e, fotoğraf gibi oldu değil mi arkadaşlar? Daha sonra e, farklı paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.